Merhaba sevgili izleyenler. Bugün Bursa'nın incisi Mudanya'dayız. Banktan yayında sizlerleyiz.
Merhabalar efendim. Barış'ın ve kardeşliğin başkenti Mudanya'da herkese selamlar, saygılar efendim.
Bugün Mudanya'nın güzelliklerinden bahsedeceğiz size. Mudanya Turizm ilçesi, Bursa'nın en büyük turizm ilçesi Yusuf.
Evet.
Öncelikle e, sen neler söylemek istersin?
Şimdi Mudanya'nın güzelliklerinden bahsedeceğiz. Tabii ki öncelikle güzellikleri bizim için önemli.
Hı hı. Evet.
Ama bir de Mudanya'nın e, sorunlar var, bitmeyen sorunları var.
Evet.
E, bile bile yapılan veya bilmeyerek yapılan birçok insan eliyle yapılan sorunları var. Bu sorunları sizlerle paylaşacağız. Umarım sizler de yayınımızı beğenirsiniz, paylaşırsınız. Bizlere de abone olursunuz.
E, Mudanya deyince ilk akla e, zeytin geliyor, Trilye geliyor, deniz geliyor ve havası geliyor.
Evet. Evet.
Bu konuda neler düşünüyorsun sen arkadaşım?
Şimdi Mudanya deyince tabii ki zeytin aklımıza geliyor ama biraz önce e, biz dolaşırken zeytin ağaçlarına baktım.
Hı hı.
Zeytin ağaçları hasta olmuş mesela. Hem, hem de meydandaki zeytin ağaçları hasta olmuş.
Evet.
E, hasta olmuş zeytinler.
Şu an Zeytin Festivali var Mudanya'da.
Zeytin Festivali hemen yan tarafta Zeytin Festivali var. E, tabii ki benim gördüğümü onlar da görmüştür. Umarım görmüşlerdir. Zeytinimizi tanıtabiliyor muyuz? Mudanya'nın zeytinini e, tanıtamıyoruz. Yıllardır hep bir böyle e, bir türlü olmadı yani.
Bir de şey, zeytin denilince akla ilk Mudanya gelmiyor mesela.
Tabii Gemlik de var.
Evet.
Evet, Gemlik de var.
E, Bursa'da Gemlik ilçesi geliyor.
Evet.
Daha çok hatta Gemlik geliyor. Yani bu anlamda Mudanya biraz daha geri planda kalıyor.
Evet. Evet.
E, turizm konusunda özellikle Trilye'de birkaç film çevrildi zamanında.
Evet.
Hepimiz biliyoruz.
Evet.
E, aslında Osman Yağmurdereli özellikle Trilye'ye çok önem vermişti. Allah rahmet eylesin buradan da kendisine.
Evet.
E, daha sonra da hiçbir şey olmadı. Yani Trilye'de bu anlamda hiç tanıtılmadı Mudanya'da. Bu konuda ne düşünürsün?
Şimdi şöyle Mudanya mesela Trilye'yi son günlerde e, mesela geçen yıllarda biz sel felaketiyle tanıdık mesela.
Hı hı. Evet, evet.
Birçok insan Mudanya Trilye'yi sel bastı. E, sel felaketiyle tanıdık. Tabii bundan önceki belediye başkanı Sayın Hayri Türkyılmaz da e, biraz çalışmalar yapmıştı ama şöyle insanları e, kentleri yönetirken insanlar düşünmek lazım, dinlemek lazım, e, sokağı dinlemek lazım, kediye, köpeğe, hayvanlara, canlılara her, her şeyi dinlemek lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi bir önceki belediye başkanı Hayri Türkyılmaz da biraz e, ben, ben, ben yap, yapıyorum, ben yaparım e, edasında gidiyordu. Burada da başkana tabii ben bugün değil, geçmiş günlerde de başkanı çok eleştirmiştim.
Evet.
Neden eleştirmiştim? Başkan mesela e, Hayri Türkyılmaz iyi bir insandı. Çalmaz çırpmaz Hayri Türkyılmaz. Çalmaz çırpmaz da Hayri Türkyılmaz bir belediye e, binası yapamadı.
Evet.
İlk depremde belediyesi yıkıldı.
Şu an belediye binası zaten çok yüksekte bir noktada ve çok ters bir noktada.
Belediye binası yok. Evet.
E, belediye binası, alt tarafta bir restoran.
Evet.
E, yani hem belediye başkanına yakışmayacak bir konum hem de Mudanya'ya yakışmayacak bir noktada şu an belediye ve bir buçuk yıl oldu neredeyse e, Sayın Deniz Dalgıç göreve geleli ama hali hazırda belediye binası ile ilgili net bir açıklama yapılmadı, öyle değil mi?
Ya Mudanya'nın kaderi şimdi. Mudanya'da böyle bir hava var. Mudanya belediye başkanı olursan çok havalı olursun. Mudanya çünkü havalı bir yer.
Evet.
Tarihi açısından çok havalı bir yer. Önemli bir yer.
Evet.
Mudanya önemli anlaşmaların yapıldığı bir bölge, bir ilçe.
Evet. Hı hı.
Şimdi Mudanya Bursa için çok önemli. Türkiye için de çok önemli. Ve tarihte de çok önemli bir yer.
Hı hı.
Mudanya denize sıfır. Havası güzel. Yani hast şimdi şöyle, havası güzel.
Havası güzel dedin.
Bak şöyle bir şey var. Mudanya'yı kazanan e, sanki Türkiye'yi kazandım diyor. Tamam, doğru. Mudanya çok önemli. Önemli bir yeri kazandın. Tamam.
Hı hı.
Ama şöyle, kibir insanı öldürür.
Evet.
Kibirli insan, kibirli insan ne kendisine hayrı vardır, ne çevresine hayrı vardır. Kibirli insanlardan Allah bizi korusun.
Evet. E zaten e,
Kibir, şimdi kibir şöyle. Kibir olayına olayını burada anlatmak isterim. Ee, küçük basın, büyük basın diyenler var biliyorsunuz.
evet.
Ee, bu da kibirdir. Küçüğü büyüğü yok. Kimse ne zaman kimin ne kadar büyük olacağını bilemezsiniz.
Kesinlikle. E, kibirini bitirdiği e, siyasetçileri de görüyoruz.
Bilemezsiniz yani. Tabii.
E, hava dedin ya, ben aslında bu konuya oradan girmek istiyorum. Bursa'nın yani Mudanya'nın havasının astım hastalarına iyi geldiği yıllardır söylenir.
Evet.
Ve burada çok fazla e, altmış beş yaş üstü e, yaşayan vatandaşlarımız var.
Tabii.
Ama ben bugüne kadar hiçbir yerde e, Mudanya'nın havasıyla ilgili ya da bu anlamda buraya turizmi çekecek bir atak görmedim. Bu konuda ne düşünüyorsun sen? Yani sonuçta astım denilen bir hastalık var ve insanlar bunun için tedavi görüyorlar.
Evet.
Neden biz Mudanya'ya bu e, mesela sağlık turizmini bu anlamda Mudanya'ya getiremedik?
Şimdi Mudanya'da tabii ki bu çalışmalar yapıldı. Ee, belki bundan sonra da yapılacak.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var. Yine e, yine eskiden yeniye dönmek lazım. Şimdi yeni seçilmiş bir belediye başkanı var. Neden belediye başkanı üstünden gidiyoruz? Ama merkezi hükümet üstünden de gidebiliriz. Gideceğiz de zaten.
Tabii ki.
Burayı yöneten bir kaymakam var sonuçta. Mülki amirler var.
Evet.
Bunlar üstünde de gideceğiz ama Mudanya gereken e, gereken ilgiyi görmüyor. Gereken değeri görmüyor.
Hı hı.
Mesela astım diyorsun, yaşlar diyorsun. Mesela otobüse bindik bugün. Mesela otobüste hep yaşlı insanlar vardı.
Evet.
Böylece belediyede büyük bir yük yaşlar. Neden yük? Çünkü altmış beş yaş üstü e, kart basılmıyor. Yük görüyorlar.
Evet.
Aslında yük değil. O insanlar o saate kadar çalışmışlar, emek vermişler. Biraz da rahat edelim demişler. Mudanya'ya gelmemişler. Ama şöyle yazın, kışın Mudanya'da mesela e, e, nüfus diyelim ki üç binse yazın bir oluyor otuz bin.
Hı hı.
on katına çıkıyor.
Evet.
Şimdi bu da belediyeyi yoruyor.
Belediye başkanını da yoruyor, çalışanlarını da yoruyor.
Evet.
Şimdi buna e, bir çözüm bulunabilir mi? Tabii ki de bulunabilir. Yani Türkiye evet. koskoca bir ülke. E, Mudanya'ya çözüm bulunamaz mı? Bulunamaz mı? Bulunabilir.
De, e, tabii ki devlet desteği de görmüyor çoğu e, C H P belediyeleri.
Evet.
Bu anlamda da sıkıntı yaşıyorlar.
Bu an, evet.
Aslında hani bu anlamda da sıkıntı yaşadıkları için de e, düşüncelerini belki ya da yapmak istediklerini çok fazla yerine getiremiyorlar ya da icraata geçemiyorlar. Geçseler de tamamlayamıyorlar. Mesela deprem konusu. E, en büyük sorunu Mudanya'nın deprem.
Bak deprem konusunu söyleyeyim ben sana.
Hı hı.
Mesela deprem, e, tamam deprem bölgesindeyiz. Mudanya'da deprem kuşağında e, deprem fay hattı geçiyor.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Geçmiş dönem belediye başkanı Hayri Türk Yılmaz e, şimdi bir sistem kurduk. Japonya'dan bir sistem getirdik.
Evet.
E, deprem olmadan kırk beş gün önce bize bilgi verecek, haber verecek dedi. Yani ben şok oldum.
Verdi mi?
Vermedi.
Vermedi.
Deprem oldu, haber vermedi.
Hı hı.
Şimdi böyle konular var.
Evet.
Diyorum ya kibir, kibir insanın aklının önüne geçmemeli. Kibir belediye başkanının önüne geçmemeli. Kibir makam sahibi insanların önüne geçmemeli. Kibir çok kötü bir hastalıktır. Kibir ben, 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 ben demek kibir demek ya.
Evet. Şimdi şöyle, zaten bir buçuk yıl oldu e, seçimler olalı.
Evet.
Üç buçuk yıl gibi bir zaman kaldı yeni seçimlere. Zaman o kadar çabuk geçiyor ki.
Tam üç yıl on ay kaldı.
Evet.
Evet. üç yıl on ay kaldı.
Üç yıl. E, Mudanya'nın tabii sadece deprem sorunu yok Yusuf. E, en büyük sorun da buranın esnafı.
Evet.
Zamanında evet doğru söylüyorsun. Bir önceki belediye başkanı zamanında esnafın çektik, çektiklerini herkes biliyor. Tüm Mudanya biliyor ama hala hazırda e, ruhsat alamayan birçok esnafımız var ve dükkanlarını terk etmek zorunda kalıyorlar.
Evet.
E, bu çok üzücü bir şey esnaf için, Bursa şey Mudanya esnafı için. Çok büyük bir sorun. Yani ne demek, sen yıllarca oturduğun mülkün e, şeyini alamıyorsun. Düşünebiliyor musun?
Ruhsatını alamıyorsun.
Ruhsatını alamıyorsun.
Evet.
E, ne oluyor bu sefer de esnaf gidiyor.
Şimdi şöyle esnaf, şöyle biri gider biri gelir ayrı mesele de ben yani yanlış anlaşılmasın, esnaf da yanlış anlamasın. Şöyle buna bir e, prosedür uygulanabilir.
Evet.
Yani buna bir kolaylık uygulanabilir ama bakıyorum e, bazı restoranlar var. bir, iki, üç, dört mesela.
Hı hı.
Bunlar da e, bana çok şey gelmiyor. Böyle e, sıradan gelmiyor. Planlanmış gibi geliyor. Şimdi ruhsat konusu tabii esnafın sorunu büyük ama e, Mudanya sahil e, sorunu daha büyük.
Hı hı.
Mesela Mudanya sahil düzenlemesi yapıldı. E, yapılanlar geri bir daha söküldü. Merkezi hükümet tarafından bir daha söküldü.
Evet.
Sonra Büyükşehir e, el attı. Büyükşehir'in yaptığı da olmadı falan. Yani Büyükşehir bir türlü beceremedi.
Evet.
Şu an e, şu an sahil bence büyük sorun beton. Beton bu sahil.
Kesinlikle şöyle bir durum söz konusu. Tabii ki daha önceki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ali Nur Aktaş'ın Mudanya'ya sahil konusunda bir desteği olmadı.
Evet.
Bunu herkes biliyor. Çünkü Mudanya C H P Belediyesi'ydi, Bursa e, A K P Belediyesi'ydi. Çok destek almadığını söylemişti daha önceki belediye başkanı.
Yok şöyle.
Buradan da kaynaklı olabilir mi?
Yok şöyle. Şimdi e, buradan kaynaklı değil. Hayır. Şimdi Mudanya, Mudanya tamam C H P belediyesiydi. Şimdi bazı hakları da e, teslim etmek gerekiyor.
Hı hı.
Büyükşehir'in çalışmasıyla Mudanya sahil bölgesi yapıldı, yapılmaya çalışıldı. Ama iyi bir proje değildi.
Evet.
Yani daha güzel olabilirdi. Büyükşehir bura, burada çalışma yaptı. Ama boş bir çalışmaydı.
Evet.
Mesela yaptığı e, sahil ya yaptı belki de şimdi liyakat çok önemli.
Yapmak için.
Liyakat olmadığı zaman da böyle oluyor işte.
Evet.
Mudanya sahili e, yap yap e, işte dökülsün bir daha yap, bir daha yap.
Hı hı.
Birileri para kazansın, birilerinin cebi dolsun e, maksadıyla yapılmış bir projeydi. Ben öyle görüyorum. Ama yine yaptı. Büyükşehir yaptı.
Hı hı.
Şöyle, her zaman da ağlanmak iyi bir şey değil yani. Ben C H P belediyesiyim. Merkez hükümetten bana para aktarılmıyor. Tamam da Sayın Belediye Başkanı, insana sorarlar. Belediye başkanı adayı, adayı kaç taneydi? O, vardı beş altı tane veya on tane, bilemiyorum şimdi.
Evet. Vardı.
Listeye bakmadım. Şimdi Mudanya'nın sorunlarını bilerek bu belediye başkan adayları ben Mudanya'nın sorununu biliyorum diyor kardeşim. Bugün Mudanya'yı konuşuyoruz. Yarın da başka bir ilçeyi konuşacağız.
Evet.
Ben bu Mudanya'nın sorunlarını biliyorum. Soru, soru, sorunları da biliyorum. Çözümler bende diyor.
Evet.
Bütün belediye başkan adayları.
Doğal olarak halk da çözüm bekliyor.
Şimdi Sayın Deniz Dalgıç da ben Mudanya'nın sorunlarını biliyorum. Çözümler de bende dedi ve partisi onu dedi ki bizim e, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı sensin. Ve kazandı. Sorunları bilerek geldi belediye başkanı.
Şimdi şöyle de bir durum söz konusu. Tabii ki hep belediye başkanına yükleniyoruz gibi gözükse de e, tek başına hiçbir şey olmaz.
Evet.
Belediye başkanı da olsan olmaz.
Olmaz.
Bir ekip kurulmalı.
Ekip.
Ekip de çok önemli. Yani e, acaba hani m, ekiple alakalı bir sıkıntı var mı? Sıkıntılar var mı? E, bunlar da çok önemli. Biz sadece Deniz Dalgıç olarak görüyoruz olayı ama tabii halk da Deniz Dalgıç olarak görüyor. Bizim belediye başkanımız oluyor ama bunun arkasında kocaman bir ekip var.
Şimdi şöyle, e, ekip tabii ki çok önemli. E, yukarıdan aşağı yansır. E, baş neyse aşağısı da aynı olur ya da aşağısı neyse yukarısı da aynı olur meselesine e, gelmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi kibir diyorum, bak kibir, yukarıdan bakma, üstten bakma. Aslında Deniz Dalgıç çok iyi bir insan.
Evet.
Ben bir iki muhabbet ettim, fazla muhabbet etmedim. Çok alçak gönüllü.
Evet.
E, yani aslında şöyle, belki Deniz Dalgıç böyle e, halktan biraz uzak yaşamış gibi ge- geliyor bana. Mudanya Belediyesi'nde bir soğukluk var.
Evet.
Bir soğukluk var gerçekten. Yani yönetiminde de bir soğukluk var. Birkaç kişi hariç. O da e, şöyle diyeyim.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi örgütün içinden gelen insanlar var mesela. Onlar çok iyi insanlar böyle. Bakıyorum e, insanlarla en azından siyaset yapıyorlar ya şimdi.
Hı hı. Evet.
Siyaset yaptıkları için insanlarla diyalog kura, nasıl kuracaklarını biliyorlar.
Evet.
Biz hep biz hep isteyen kesim değiliz yani.
Acemilik yok yani.
Gazeteciler hep isteyen kesim değil. Hep veren kesimiz.
Evet.
Buradan gazetecilere ben gazeteci arkadaşlarıma selamlarımı gönderiyorum. Gazeteci insanlar gerçekten zor durumdalar. Gazetecilik yapmaya çalışan insanlar var. Acaba şunu yazsam ne olur? Bunu yazsam ne olur? Meselesi yapıyorlar. Çünkü ekmek parası bu.
Evet.
Yani mesleği bu.
Küçük bir değil, kesinlikle değil.
Yani basın özgür değil mi diyorsun? Evet.
Yani bu e, hangi parti olursa olsun.
Hı hı.
Bütün partilere konuşuyorum. Özgür değil. Bir şey bir şey yazıyorsun. Diyor ki bana mı söyledin acaba diyor. O zaman sen bu hatayı yapmışsın, sana söyledim.
Şimdi gazeteci bir kere beş M bir K kuralını uygular.
Evet.
Ee, önceliği budur gazetecinin.
Evet.
Ee, gazetecilik demek silahşörlük demek değildir.
Evet, değil.
Bizler eleştiririz, yeri geldiğinde de överiz.
Evet.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Sayın e, Mudanya Belediye Başkanımız Deniz Dalgıç, e, buranın halkının e, takdirini görmüş ve belediye başkanı olmuş bir insan.
Evet.
İyi de bir insan, güler yüzlü de bir başkan. Ama tabii ki iyi insan olmak, iyi siyasetçi olmak da anlamına gelmiyor.
Evet.
Yani yaşayıp göreceğiz. Dediğimiz gibi daha bir buçuk yıl oldu. Önümüzde üç buçuk yıl gibi bir zaman var. Elbette çok e, kısa bir zaman.
Evet.
Yani belki beş yılda bütün sözlerini yerine getiremiyor olabilir. Getiremeyecek de olabilir. Çünkü beş yıl çok kısa bir süre Yusuf.
Kısa bir süre tabii.
Evet. Belki ikinci dönem olursa eğer e, halk bunu takdir ederse ikinci dönemde de tamamlar diye düşünüyorum ben.
Ama şimdi şöyle ikinci dönemde tamamlayabilir diyorlar da şöyle Hayri Başkan'ın da ikinci dönemi değil miydi mesela?
Yani <laughs>
İkinci mi, üç müydü?
ikide üçü kazanamadı.
İki, yani üçü kazanamadı. İkinci dönemde belediyesi yıkıldı. Yani ikinci dönem sen ikinci dönem belediye binasını yapamıyorsan e, yani o zaman hiçbir şey yapamıyorsun demektir.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyorsun demektir. Şimdi bazen e, mesela daha önce yapılan projeler var.
Evet.
Kapalı pazar yeri yanlış yerde proje yapıldı. Otopark sorunları var Mudanya'da bitmez. Bu otopark sorunu bitmez. Mudanya'da bu trafik sorunu bitmez.
Mümkün değil.
Bitmez. Bitmez gerçek. Böyle davranırlarsa böyle e, şimdi tamam Büyükşehir Belediyesi e, daha önce AK Parti Belediyesi'ydi.
Evet.
Ama şimdi Büyükşehir Belediyesi C H P Belediyesi.
C H P.
Mudanya Belediyesi C H P Belediyesi. O zaman Büyükşehir Belediyesi ile uyumlu çalışması gerekiyor.
Evet.
Yani e, ilçeler Büyükşehir'le uyumlu çalışması gerekiyor. Büyükşehir'in ilçelerle uyumlu çalışması gerekiyor. O zaman sorun var mı? Yok. Ha bir tek sorun var. Merkezi hükümetin e, C H P e, belediyelerini e, kıskaca getirmesi.
Evet.
Buradan da sesleniyorum. Yani bu vatan hepimizin. Yani belediyeleri bu kadar sıkarsanız, belediyelere bu kadar zulüm uygularsanız, belediyelerin parasını keserseniz, belediyelerin hayır ben yaptım oldu derseniz, belediyelerin yetkisini elinden alırsanız zaten zaten e, yani eksik olan eksik olan şeyler zaten bağlanacak.
Bir noktada onların da yapacağı, e, elleri kolları bağlı kalıyor.
Ha şunu da söyleyeyim. Çok yakında çok yakında yasayla belediyenin birçok yetkisini elinden alacaklar ki aldılar.
Evet. Aldılar.
Aldılar yani.
Evet. Mesela şimdi az önce e, programı yapmak için sahilden yürüdük.
Evet.
E, sahil bandı ile ilgili ne düşünüyorsun? Mesela o yapılan Onca masraf, onca işte deniz sonuçta rutubet yaratıyor.
Evet, evet.
Görüntü çok kirli. O demirlerin görüntüleri rutubetten küf olmuş. İstedikleri kadar boyasınlar etsinler. İşte proje yanlış dedin ya az önce.
Evet.
Yani hiç güzel bir görüntü yok.
Ya şimdi Sibel Hanım,
Müsilaj, şimdi üzerine bir de müsilaj problemi çıktı.
sorun çıkacak. Evet.
E çıkacak çünkü havalar ısınmaya başladı. Bakın şu an müsilaj yok gibi gözükse de tertemiz bir deniz var. Ben cumartesi günü buradaydım. Sahil kenarında oturduğumda mis gibi bir deniz vardı. Berrak taşları görüyorduk ama havalar ısınmaya başladı ve çok ciddi bir sorun.
Evet.
Şimdi burada e, e, plaj yapıldı. Bu plajda denize giremeyecek halk.
Şimdi şöyle, deniz e, yazın yaz geliyor.
Hı hı.
Yani Mudanya'nın e, nüfusu dörde katlanacak. Bunu göz önünde bulunduracaklar yani.
Evet.
Sonuçta belediye başkanı da bazen belediye başkanı hani sıkıştırıyoruz. Belediye başkanı şunu yapmıyor diyoruz ama şöyle de bir durum var. Mudanya'nın sorunu büyük. Sorunu mesela dörde katlanıyor. Ee, yani işte dörde katlanınca yani her şey tıkanıyor. Her şey tıkanıyor.
E,
Dörde katlanınca trafik tıkanıyor. Lavabolar tıkanıyor. Giderler tıkanıyor. E, olmuyor, tahliye olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Yani bir e, yapılan Mudanya küçücük bir ilçe.
hı hı.
E, ilçenin nüfusu kadar ödenek geliyor.
Hı hı.
Ama e, işte ödenek o kadar. Ama yazın dörde katlanıyor. Gelen insanlardan vergi alınması lazım. Bence gelen insanlar Mudanya'ya giriş vergisi vermesi lazım.
Şu da var e, Yusuf, vergi dedin aklıma şu geldi. Mesela Mudanya'da İstanbul'dan günübirlik gelen giden vatandaşlarımız oluyor.
Evet.
Biz nasıl buradan İstanbul'a gidiyorsak.
Evet.
Tuvalet sorunu var.
Var.
Mudanya'da tuvalet yok. Halk tuvaleti yok. Buradan da bir bütçe kazanabilir.
Sahilde bir tane var. Sahilde bir tane var.
Evet, buradan da bir bütçe kazanabilir aslında Mudanya Belediyesi.
Ya küçük küçük şeyler, küçük küçük nüanslar, dokunuşlarla para kazanılabilir.
Evet.
Hani vergi, vatandaştan vergi alınsın diyor. Zaten vatandaştan vergi alınıyor da.
Hı hı.
Ama başka çare yok. Şimdi merkezi hükümet senin paranı kesiyor. Merkez hükümet kesiyor. E, belediye ödenek gelmiyor.
Evet.
Büyükşehir sana yetmiyor.
Evet.
E, şimdi Gemlik de aynı. Dörde katlanıyor, beşe katlanıyor.
Evet.
Mudanya aynı. Ya da büyükşehir farklı bir yöntem yapacak. Yani yazın e, Bursa'nın Bursa'nın buraya akın etmesiyle beraber e, buraya gelmesi gerekiyor.
Evet.
İşte banktan sohbetler böyle çocuklarla geçiyor.
Evet, evet, evet.
Güzel, güzel.
E, gayet doğal.
Bu çocukların hakkı yani. Bu şimdi beton üstüne koşmaması lazım.
Kesinlikle. Evet, ama ben en çok yine de Mudanya'nın turizmiyle ilgileniyorum.
Evet. Evet.
Dediğim gibi bugün Zeytin Festivali ama turizmle ilgili aslında Deniz Başkan şey yaptı, bu e, bütün spor dallarını birleştirip e, badminton, badminton, e, hatta bunun basın toplantısına da gitmiştik.
Evet.
Aslında çok güzel bir atak çünkü kendisi de sporcu, basketçi bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet.
Bu anlamda Mudanya gerçekten güzel şeyler yapıyor, güzel etkinlikler.
Evet.
E, onun dışında da hani turizmle de ilgili biraz e, Mudanya'ya bu anlamda e, destek verilse, yani dediğim gibi buranın havası çok önemli bir havası var. Nasıl İznik'te gün batımını İznik'in hep söylerler, İznik'te gün batımı çok güzeldir diye. Mudanya'nın da havası çok güzel.
Evet.
Yani buraya sağlık turizmini getirebilirler.
Şimdi
Burada çok fazla otel de yok Yusuf. Yani e, bakıldığında aslında pansiyon tarzı ama çok böyle e, büyük, işte Montanya'mız var bizim tarihi tren istasyonuna kurulmuş.
evet.
Montanya'nın dışında bilinen otel de çok fazla yok.
Yo, otel oteller var, şöyle otel var, birkaç tane otel var da şimdi şöyle günübirlik evler var mesela.
Aha. Hı hı.
Kira, insanlar buraya gelmiyor ama kiraya veriyor. Günübirlik evler var.
Aha.
Bunlar da kontrolsüz tabii ki. Yani kontrolsüz.
Evet.
Yani belediye, belediye ne kadar kontrol edebilir? Edebilir ama e, yani yine de e, tabii ki bunun e, emniyeti var, farklı yönleri var.
Hı hı. Hı hı.
Mudanya yine her her şeye rağmen güzel. Mudanya'nın şu sahilde dolaşmak insanın ömrünü uzatır.
Kesinlikle. Evet.
Gerçekten ben Mudanya'ya geldiğimde her şeyi unutuyorum. Denize bakarken diyorum ki buradan bir tarih geçmiş. E, Mudanya'da daha önce yaşayanlar var.
Şu anda da Mütareke Meydanı'ndayız zaten biz.
Tabii. Mütareke meydanındayız tabii.
Evet.
Tarih var yani. O denizde, o deniz kıyısında e, çok güzel evler var mesela.
Kesinlikle.
Yalılar var. Çok güzel yalılar var.
Hı hı. Evet.
E, tarih gün yüzüne çıkmamış evler var mesela. Bunları değerlendirmek lazım.
Evet.
E, Mudanya Bursa için bir şanstır.
Hı hı.
Ama e, Mudanya şu anda Bursa için bir kayıp. Gerçekten kayıp.
Evet.
Mudanya'yı değerlendirmek lazım. Buradan da Deniz Başkan'a tabii ki Deniz Başkan'ın yapacağı çok şey var. Sorunları bilerek geldi. Deniz Başkanı da sorunları bilerek geldi.
Evet.
Deniz Başkan'a da sabır dilerim. Yani diyecek bir şey yok. Ee, yani Allah e, güç kuvvet versin derler ya. Güç kuvvet versin ama ama şöyle yine söylüyorum. Deniz Başkan sorunları bilerek geldin. Lütfen Mudanya'ya gereken değeri verin. Gereken değeri verdirin. Bence öyle.
Ve evet, Mudanya halkı bu değeri hak ediyor diye düşünüyorum. Bir konuya daha değinmek istiyorum ben. Mesela Mudanya'da kiliseler var.
Evet.
E, Trilye tarafında, yani yol üzerinde.
Evet.
Mesela bu anlamda da kiliseleri de değerlendirebilirler. Çünkü e, Türkiye'de sadece Müslümanlar yaşamıyor.
Ya turizm açısından tabii. Evet.
Turizm açısından e, Mudanya'daki kiliseleri de değerlendirilebilirler. Şimdi Zeytin Festivali'ne geldik. Sıra bir Zeytin Festivali'yle sonlan, sonlandıralım diyorum ben aslında programı.
Yok, sonlandırmayalım. Şöyle.
Hı hı.
E, Mudanya'da yapı stoğu farklı. Çok farklı yapı stoğu var.
Hı hı.
Yapı stoğunun yüzde yetmiş beşi Deniz Başkan da anlatmıştı. E, çürük yapı.
Çürük, evet.
Yani e, depreme dayanıksız. Hazır tam zamanı. Tam zamanı.
Hı hı.
Bu yerinde e, dönüştürme diye bir program yapacaktı Deniz Başkan ama yerinde, yerinde dönüştürürken bu binaların eskiye, eskiden nasıl yapılmışsa yine aynı binaların yapılması ne kadar güzel olur değil mi?
E, tabii ki, tabii ki.
Yani biz betona mahkum olmamış oluruz.
E, kesinlikle öyle. E, bir de mesela şöyle bir şey var. Onlar hepsi tarih aslında.
Evet.
Normalde de e, zaten çok fazla izin verilmiyor bildiğim kadarıyla çok katlı binalara tarih.
Evet.
Ben şu an etrafa bakıyorum da gerçekten Mudanya çok güzel.
Ya şimdi ama çürük binalar çürük ama.
Yani ben e, Muradiye'de doğmuş, çok ahşap bir evde doğmuş, büyümüş bir insan olarak e, şimdi diyorum ki bazen ya ahşap evde otururken ya keşke balkonlu evimiz olsaydı falan derdim ben. Meğersem biz villada oturuyormuşuz aslında.
Evet.
Bahçesi vardı vesaire. Şimdi Mudanya tamamen tarih.
Ahşap binaları sahile indiğinde, hatta evlerden bir tanesi benim olsun bile dediğim çok geç, geçmiştir içimden.
Evet.
Kesinlikle tarihini de bozmamak lazım bunları yaparken.
Evet. Kesinlikle. Şimdi Mudanya, e, tabii Mudanya'yı konuşacağız. Mudanya sadece bunların sorunlardan ibaret değil. Mudanya güzel bir e, şehir.
Tabii ki. Hı hı.
Barış'ın başkenti de derler ya, barış'ın başkenti.
Kesinlikle.
Mudanya'ya gelince insanlar rahatlıyor. E, tabii ki hep sorunlar yok.
Evet.
Bize turizm lazım. Bunu kontrollü bir şekilde yapmak lazım.
Evet. Hı hı.
Yani bunu da yapacak belediye başkanıdır. Belediye başkanının ekibidir. Yani belediye başkanının, belediye başkanı yani buranın mülkü her şeyi yapacak belediye başkanıdır.
Evet. Evet.
Ama merkezi hükümetten e, gerçekten destek gelmiyor. Onu biliyorum. Destek gelmesi gerekiyor. Mudanya gerçekten e, Türkiye'ye çok döviz kazandıracak bir e, şehir, bir ilçe.
İlçemiz kesinlikle.
Evet.
O yüzden bizim için de Mudanya çok değerli. Değerli olduğu için de e, bugün Mudanya'dayız. Mudanya ilçesindeyiz.
Mudanya tabii ki bizim için çok önemli. Mudanya, Mudanya sağlık için çok önemli. Mudanya Bursa için çok önemli. Mudanya Bursa'nın e, akciğerleri.
Evet. O yüzden incisi demişler zaten.
Gerçekten. Aynen öyle.
Hı hı.
E, Mudanya'da işte Deniz, Deniz'i değerlendirelim. Başkanın ismi Deniz.
Deniz, evet.
Soyadı Dalgıç. Deniz Dalgıç. Yani Deniz Dalgıç'ın belki de isimler tesadüf değildir. Onu da söyleyeyim. İsimler tesadüf değildir. Şimdi Deniz Dalgıç'ın e, bir ismi var, bir soy ismi var. E, Allah da ona o makamı, mevkiyi e, nasip etmiş.
Evet.
Ben öyle bakarım. Biraz felsefi bakarım.
Hı hı.
Biraz e, böyle duygusal bakarım bazı durumlara.
Evet.
Deniz Dalgıç'ın ismi, soy ismi tesadüf değil. Belediye başkanlığı tesadüf değil. Bence hiçbir şey tesadüf değil. O zaman Deniz Dalgıç'ın büyük bir görevi var.
Evet.
O da bu saydığımız sorunların hepsini Deniz Dalgıç beş sene içinde halletmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Burada kaldı üç sene üç, on ayı.
Ee, ben e, şöyle düşünüyorum. Sanırım e, o da Mudanya'da biri olarak, Mudanya'da dedeleri, ataları e, doğmuş, büyümüş, Mudanya'nın vatandaşı olarak e, Mudanya'ya eminim Mudanyalılar kadar zaten değer veriyor kendisi.
Evet. Evet. Evet.
Belediye başkanı olması e, itibariyle çok daha fazla önem veriyor. İnşallah e, seçim zamanında verilen sözler, Mudanya için verilen sözler, vaatler yerine getirilir. Bizim isteğimiz de tabii ki Mudanya'mızın daha daha ileriye gitmesi. Evet. Bursa'nın incisi e, lakabını,
Bursa'nın incisi, Marmara'nın birincisi mi diyelim?
birincisi, evet, e, bunu e,
<laughs> Barış'ın ve kardeşliğin başkenti.
evet çok güzel aslında barışın ve kardeşliğin başkenti.
Yani. Evet.
Bizler Mudanya'yı seviyoruz. E, Deniz Başkan'ı da seviyoruz. O yüzden Deniz Başkan'a da güveniyoruz Mudanya ile ilgili.
Evet.
Bir beş sene sonra çok daha, bir üç, üç sene sonra çok daha farklı Mudanya olacağına kalpten ve gönülden inanıyoruz.
Evet. Bugün Mudanya'daydık. Sizlere banktan seslendik. Bank sohbetleriyle size e, ekranlarınıza katıldık. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Bir sonraki Banktan yayında görüşmek dileğiyle bakalım hangi ilçemizde olacağız. Hoşça kalın, esen kalın.